DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün de on bir Eylül e, Çarşamba günündeyiz. Haftanın tam ortasında aslında makroekonomik gelişmeler açısından oldukça güzel gelişmelerin olduğu bir gündeyiz diyebiliriz. Zaten pazartesi günü sizlerle beraber ekonomik takvimimizi incelemiştik ama biraz sonra tekrardan üzerinden geçiyor olacağız. Ama şöyle söyleyebilirim, bugün uzun bir zamandır beklediğimiz, her ay gelen daha doğrusu enflasyon verisi var. A B D tarafında enflasyon verisini takip etmemiz gereken bir gün. Yanlış hatırlamıyorsam on beş otuzda yayınlanacak bu veri ve veri sonrasında aslında kripto paralarda ne gibi değişiklikler olacak, long yönlü mü yoksa short yönlü mü işlemler yaşanacak? Bunları hepimiz biraz sonra birkaç, e, iki saat sonra yaklaşık olarak görüyor olacağız arkadaşlar. Ama bunun öncesinde e, dün gün içerisinde, hatta dün, e, bizim ama Amerika ile saatlerimiz farklı bildiğiniz üzere, hani tam olarak saat belirtemem şu konuda ama A B D tarafında bir seçim süreci var ve Kasım ayı içerisinde bu seçim gerçekleşecek arkadaşlar. Ve seçim sonrası aslında iktidar değişecek mi yoksa mevcut iktidar korunacak mı? Yani şöyle, mevcut iktidar derken sonuçta Joe Biden'ın e, baş danışmanıydı Kamala Harris şu anda aday olan. O nedenle mevcut iktidarda diyebiliriz biz buna. E, bu süreç nasıl ilerleyecek? Aslında A B D yatırımcıları, A B D vatandaşları daha doğrusu tarafından çok önemli bir şekilde takip ediliyor. Her ülkede olduğu gibi. E, ama dün gün içerisinde ya da dün diyelim daha doğrusu A B D tarafında en önemli başkan adaylarından ikisinin aslında karşı karşıya gelme durumu söz konusu oldu. E, Donald Trump ve Kamala Harris tarafı aslında bir programda karşı karşıya geldiler ve seçimle alakalı aslında vaatlerini, işte tartışmak istedikleri konuları konuştular. Ama bu konuların içerisinde ya da bu konuşmanın öncesinde kripto paralarda aslında çok büyük bir negatiflik yoktu. Ama program başladığı zaman dilimi içerisinde de Bitcoin ve kripto paralarda düşüş yönlü hareketlenmeler gözlemledik ve hala da bu negatif durumun devam ettiğini söyleyebilirim. En azından ben yayını açmadan önce bu şekilde devam ediyordu. Bakalım biraz sonra işler değişmiş mi, onları hep beraber görüyor olacağız. Ama e, süreç içerisinde aslında dün konuşulan konular arasında aslında bizi en önemli ilgilendiren nokta bildiğiniz üzere kripto paralarla alakalı nasıl bir yol iler izleyecekleriydi.
Ama kriptolarla alakalı herhangi bir konu konuşulmadı. Program öyle bitti. Yani bizi ilgilendiren konuyu söylüyorum size. Bu konuşulmadı. Zaten kalanı da aslında bizi ilgilendirmiyor çok fazla. Ee, bunun yanı sıra konuşulmadığı süreç içerisinde de kripto paraların negatif etkilendiğini söyleyebilirim. Neden konuşulmadı gibi bir negatiflik söz konusu oldu arkadaşlar. E, süreç böyle ilerledi zaten. E, zaten Kasım ayı içerisinde söylemiş olduğum gibi bir seçim süreci var. Seçim süreci bizler için e, en azından kripto paralar ve ekonomik piyasalar, piyasalar açısından oldukça önemli arkadaşlar. Bu süreci takip ediyor olacağız mecbur. Hem bir kendi seçim sürecimiz bitti. Ee, bir de onlarınkini takip edelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, durum bu şekilde ilerledi. Dilerseniz hemen ekonomik takvime bir geçelim. Çünkü e, A B D tarafında enflasyon verisiyle alakalı zaten beklentiler var. Haber gelişmelerimiz var. Bunun yanı sıra da yine teknik görünümle yayınımızı sonlandırırız diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle ekonomik takvimi tekrardan bir geçmek istiyorum. Zaten çarşamba ve perşembe günü üç yıldızlı verilerin çoğunluk olduğu bir gün arkadaşlar. Diğer az yıldızlı olan verileri zaten sizlere söylemeye gerek duymuyorum. Ee, çarşamba günü İngiltere tarafında gayri safi yurt içi hasıla verisi vardı sabah saatlerinde. Bugün yani daha doğrusu. Ee, Türkiye'de perakende satışlar vardı arkadaşlar. Bunun yanı sıra bizi ilgilendiren noktalardan en önemlisi zaten A B D tarafındaki tüfe verisi. Tüfe verisine bakacak olursak saat on beş otuzda açıklanacak bu veri arkadaşlar. Ve yıllık bazda geçtiğimiz ayın verisinin beklentisi iki virgül beşe düşmesi yönünde iki virgül dokuzdan arkadaşlar. E bakalım nasıl olacak? Bu veri bizim için oldukça önemli. Pazartesi günü de söylemiştim. Verinin öneminin anlamı aslında şu. E, biz on sekiz Eylül tarihinde, yani bundan yaklaşık olarak bir hafta sonrasında, önümüzdeki hafta çarşamba günü daha doğrusu A B D tarafında faiz kararına odaklanacağız. Faiz kararına odaklanmamız için de enflasyonun zayıflaması şart arkadaşlar. Enflasyon zayıflamazsa bizi kötü bir süreç bekliyor olur. Yani kötü bir fiyatlama bekliyor olur kripto paralar tarafında. Ama enflasyonda zayıflama gözlemlenirse iki virgül beşin aşağısına geri çekilirse ya da tam veri gelirse, hatta aşağısına geri çekilmesi de zayıflaması da bizim için oldukça güzel bir durum, e, oluşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, enflasyon yüksek olduğu için zaten faizler şu anda bu durumda ve A B D tarafının faizleri indirebilmesi için yine de en azından güvercin konuşması, şahin konuşmaması için bu enflasyon verisinin düşük gelmesi gerçekten çok önemli bir konu arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Bu durum bizim için oldukça önemli. iki virgül beşin üzerinde bir veri açıklanırsa zaten piyasada tekrardan kırmızılı bir hal görüyor olacağız diye düşünüyorum.
Bakalım, e, önümüzdeki hafta A B D tarafında faizler ne durumda olacak? Biz faiz indirimine kesin bir gözle bakıyoruz. Piyasa açısından bakıyoruz. Çünkü A B D medyası da A B D Fed'i e, oldukça baskılamaya devam ediyor. E, tabii Fed bunu dinler mi dinlemez mi, ne derece durum değişir bilemiyoruz. Ama piyasa genelinde zaten söylemiş olduğum gibi faiz indirimi yüzde neredeyse yüz oranında bekleniyor. Bunun oranı bizim için önemli şu an içerisinde. yirmi beş baz puan mı elli baz puan mı indirime gidecekler, bakacağız arkadaşlar. Bakalım Perşembe günü, yani yarın yine bizim için önemli bir gün mü diye bakacağız. Ee, aslında A B D Avrupa bölgesi tarafında yine faiz kararı var arkadaşlar. Orada da bir indirime gitmesi yönünde beklenti söz konusu. Üfe var. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları iki yüz yirmi dokuz bine yükselmesi yönünde bir beklentiye sahip ve Avrupa Merkez Bankası'nın açıklaması, basın toplantısına yer veriyor olacağız arkadaşlar. Bakalım Cuma günü zaten bunların hepsini tekrardan sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde veri öncesi gevşeme söz konusu yüz bir virgül otuz üç seviyeleriyle birlikte arkadaşlar. Endeksler tarafına bakalım. Şu an içerisinde hali hazırda endeksler açılmadı. Ama Borsa İstanbul tarafı düşüş yönlü hareketler, hareketlerine devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksi sıfır virgül kırk üçlük bir düşüşle birlikte dokuz bin beş yüz seksen üç puan seviyesinde fiyatlanıyor. Peki A B D endeksleri dün kapanışlarında nasıldı? Biliyorsunuz Cuma günü kapanışlarında oldukça negatiflerdi hepsi. Dow Jones endeksi kırk bin yedi yüz otuz altı puanda, S and P beş yüz endeksi beş bin dört yüz doksan beş puanda ve Nasdaq Teknoloji Endeksi S and P beş yüz'e Nasdaq endeksi e, pozitifti. Nasdaq ise on yedi bin yirmi beş puan seviyesinde arkadaşlar. Şimdi emtialara da bakalım ve küresel piyasaları burada noktalayalım istiyorum. E, ons altın tarafına bakacak olursak günlük bazda sıfır virgül yirmi bir oranında bir artış yaşanıyor arkadaşlar ve iki bin beş yüz yirmi bir, iki bin beş yüz yirmi iki neredeyse dolar seviyesinde. Gümüş tarafında da bir virgül seksen beşlik bir artışla birlikte yirmi dokuz virgül on dört dolar seviyeleri fiyatlanmaya devam ediyor. Ve dilerseniz kripto paralardaki son fiyatlamalara geçelim istiyorum. Ee, öncelikle Total Market Cap tarafına bakacak olursak zaten yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yer alan bu Donald Trump'la Kamala Harris'in işte olayı, bu karşı karşıya gelmesi, yüzleşmesi olayı zaten bizi, e, biraz daha aşağıya çekmiş oldu ve Total Market Cap tarafı aslında iki trilyon doların üzerine tekrardan çıkabilmişken tekrardan iki trilyon doların, e, sınırında bir, e, hacme sahip olmuş oldu ve bir nokta onluk bir, e, daralmayla birlikte arkadaşlar. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansında bir miktar gevşeme yaşanıyor elli altı nokta bir seviyesiyle birlikte.
Ethereum dominansı zaten zayıf seyrediyor on dört seviyesiyle birlikte ve korku açgözlülük endeksinin aslında pazartesiden bu yana ne kadar daraldığını görüyoruz biz burada. kırkın üzerindeyken şu anda otuz iki ile korku bölgesinde arkadaşlar. Yani neredeyse bir sene önceye geri dönmüş durumdayız. İştah açısından bunu söylemem gerekiyor. Ee, şimdi Bitcoin'in fiyatına bakalım. Bitcoin zaten pazartesi de elli beş bin dolar seviyelerinde fiyatlanıyordu. Şu an içerisinde zaten haftalık bazdaki yükselişini koruyor. En azından minimal yükselişini koruyor. Ama hem saatlikte hem günlük bazda düşüşler devam ediyor arkadaşlar. elli altı bin beş yüz doksan dolar seviyesiyle birlikte. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da üç, üç periyotta da aslında düşüşlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Ve iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesiyle birlikte şu anda bir fiyatlaması söz konusu arkadaşlar. Bunun yanı sıra bakalım. E, Ripple tarafı sıfır elli üç seviyesinde, Dogecoin'e bakalım sıfır nokta bir seviyesinde, değişik. E, Toncoin beş nokta yirmi dört, o süreç hala devam ediyor bu arada. Toncoin yani Telegram'ın kurucusunun, e, Paris'te yakalanıp, havalimanında yakalanıp gözaltına alınması, sonra o da hani basın özgürlüğü, yani kendi özgürlüğü, ifade özgürlüğüyle alakalı açıklamalar yaptı ama ya zaten lider kripto para birimi Bitcoin'de şu anda düşüşler varken onda da çok büyük bir yükseliş beklememek söz konusu olmalı. Ekstrem bir durum yaşanmazsa tabii ki. Tron tarafı sıfır nokta on beş seviyesinde arkadaşlar. Cardano sıfır nokta otuz üç bandında. Avalanche tarafı ise yirmi üç nokta kırk altı seviyesinde aslında genel itibariyle bir haftalık zaman dilimi içerisindeki yükselişlerini korumaya çalışıyorlar ama bunun yanı sıra sıkıntılar söz konusu. Şimdi A B D faiz, yani pazartesi günü, e, yayın yaptığımız zaman dilimi içerisinde bu dijital varlık alım satım raporu kurumsalların zaten yapmış olduğu işlemleri gözlemleyememiştik, sizlere aktaramamıştım. Ama genel itibariyle baktığımızda aslında A B D'de faiz indirimi olup olmayacağı, ne yönde olacağı veya enflasyonla alakalı durumlar, yani genel itibariyle A B D'ye bağlı olarak durumların, e, belirsizliğiyle beraber aslında geçtiğimiz hafta E T F'lerden bir nokta iki milyar dolarlık çıkışlar yaşandı ve bunun yanı sıra da, e, kripto para birimlerinden lider kripto para birimi başta olmak üzere yedi yüz yirmi bir milyon dolarlık çıkışlar yaşandı. Genel itibariyle sizlere bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun yanı sıra da hemen bakalım, zaten söylediğim gibi bu çıkışlar geçtiğimiz hafta içerisinde gerçekleşti. bir nokta E T F'lerden bahsediyorum bu arada. bir nokta iki milyar dolarlık çıkış yaşandı spot Bitcoin E T F'lerine. Ancak, e, on Eylül, yani dokuz Eylül, yani, e, pazartesi günüyle beraber de aslında E T F'lere tekrardan yirmi sekiz virgül yedi milyon dolarlık girişler gerçekleşti. Bu girişlerin asıl nedeni aslında kripto paradaki traderlar, biliyorsunuz ki çok fazla çıkışlar yaşandığı için aslında Bitcoin'in düşmesine, e, doğru bir e, aslında sinyal verdiler ama buna rağmen de yine Bitcoin'in fiyatı yeşile, yani E T F'lerin e, grafiği yeşile döndü arkadaşlar. E, bu arada size bu haber gelişmesini de söylemek istiyorum. E, başkanlık tartışması, zaten bunun detaylarını sizlere aktarmıştım. Şu anda normalde Donald Trump'ın önde olduğu seçim anketlerinde Kamala Harris öne geçti gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yani gerçekten çok saçma. Şimdi Kamala Harris bilmem ne. Evet, bizim için gerçekten çok önemli ama hani bu seçim anketlerini de takip etmemiz gerçekten kripto paraların e, çıkış amacını, mizacına ters bence. Şimdi son olarak bir de hemen hızlı bir şekilde e, analizlere geçelim istiyorum. Analizlerde elli beş bin beş yüz doların aşağısı bizim için risk barındıracaktır. Hele ki bugün sonrasında bekleyeceğimiz seviye elli üç bin seviyeleri ve elli bin dolar seviyeleri yine düşüş yönlü hareketlerde beklenebilir. Yükselişte ise elli yedi binlerin tekrardan aşılması ve onun üzerinde kalınması şart arkadaşlar. Bunun yanı sıra Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da düşüşler devam ediyor. Hatta buraya bir iğne atımı söz konusu. iki bin üç yüzlerin kaybedilmesi durumu bize iki bin iki yüzleri ve tekrardan iki bin yüzlere, yüz ellilere tekrardan getirecektir. Ama tam tersi bir yönde ise sağlıklı yükselişler için iki bin dört yüz ile iki bin beş yüzün aşılması şart arkadaşlar. Şimdi Ripple tarafına bakalım. Ripple'da da sıfır elli üç seviyeleri aslında şu anda gözlemleniyor. Çok büyük bir hareketlilik olmamakla beraber alt kanala, alt banda yakın seyrediyor. sıfır elli ikilerin aşağı yönlü kırılması zaten sıfır kırk dokuzları getirecektir. Tam tersi bir yönde sıfır elli beşlerin tekrardan korunması gerekiyor. Üzerine çıkılması gerekiyor. Solana tarafına bakalım. Solana'da da aslında bir üst e, direnç bölgesi aşağı yönlü kırıldı. Destek bölgesi direnç olarak e, şu anda karşımızda. Düşüşlerin devamı aslında bize yüz otuzların aşağısı olarak işaret ediyor. yüz otuzların aşağısı yüz yirmi ikileri, yüz yirmileri, yüz on beşleri bizlere getirecektir Solana tarafında. Ama tam tersi bir noktada yüz otuz beşlerin tekrardan üzerine çıkılması ve yüz kırkların tekrardan kazanılması şart diye düşünüyorum Solana tarafında. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün önemli bir gün bizim için, makroekonomik gelişmeler açısından oldukça önemli, takip edilmesi ve dikkat edilmesi gereken günlerden bir tanesi. Zaten veri ne yönlü olursa, zaten e, iki virgül beşin aşağısında gelirse bizim için pozitif bir fiyatlama olabilir düşüncesi yer alacaktır. Ama tam tersi veriler üstte gelirse, yani iki virgül beşin işte iki virgül altı, iki virgül yedi olarak açıklanırsa bizim için tekrardan sıkıntılı günler başlıyor demektir önümüzdeki haftaya kadar. E, bugünlük bizden bu kadardı. Cuma günü tekrardan görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.